Hep beraber izledik. Demek ki bina kuralına uygun yapılınca tek bir tabak bile kırılmıyormuş. Ama şimdi başka bir binaya gideceğiz. Böylesi ne görüldü, ne duyuldu? Batman'da bir müteahhit binanın kolonlarını beton ve demirden değil, tuğladan yaptı. Katliama davetiye çıkardı efendim. İşte cinayete teşebbüsün görüntüleri.
Buna kim izin vermiş, bu kolonları kim kesmiş, kolonların yerine kim tuğla koymuş, hiç kimsenin haberi yok.
Her türlü hırsızlığı gördük de tuğladan yapılmış hırsızlığı ilk kez görüyoruz yani.
O müteahhitin yaptığı sadece hırsızlık değil, cinayete tam teşebbüstü.
Kolon diye yapılmış ama içinde hepsi tuğla var. Kolonlar tuğla olduğundan dolayı bina ağır hasarlı olmuş.
Batman'da on sekiz dairelik binanın sakinleri kolonların sağlamlığını kontrol ettirmek isteyince hayatlarının şokunu yaşadı.
Ve şu an şaşkınız yani. Bütün daire sahipleri şaşkın. Yani kolon diye yapılmış ama içinde hepsi tuğla var.
Kolonlardan demir kesmek ne demek ya? İnsanların bacağını kesmek demek ya.
Bina deprem bile olmadan her an çökebilirdi.
on sekiz daire ve iki dükkanımız boşaltmak durumunda kaldık. Dükkan sahipleri ve daire sahipleri mağdur durumda.
Yaşadıkları kabus bu kadarla kalmadı.
Burada giyim malzemelerim vardı. Hırsızlar tarafında, başka insanlar tarafında baya bir e, malımın çalındığını farkına vardım. Hasarımız çok burada.
Bina sakinleri müteahhitten şikayetçi oldu.
Şu an daire olarak ve esnaf olarak biz burada mağduruz.
Yetkililerden acilen yardım istiyoruz.